Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk Clash Royale videomuzu çekeceğim. Size destemi göstermek istersem destemiz böyle. O zaman sizi çok bekletmeden ilk maçımıza başlayalım. O arkadaş Türk falan değil. O belli. Ben emojileri kapatıyorum arkadaşlar. Destesini öğrenmeden arkadaşlar şu an hiç saldıramayız. Çünkü iksirsiz yakaladığında bizi öldürebilir. Yani kuleyi alabilir. Ondan meskele fıçısıyla başlayacağım. Destesini öğrenelim. Dartçı. Aga bunun destesi sıkıntı arkadaşlar. Agresif atak kartlarıyla oynuyor. Yani hızlı bir atak yaparsa benim işim biter kulem olmadan bir atak yaparsa. İksir yetmedi. İksir yetmedi. Aa, arkadaşlar yakaladı ya. Bu odaklanmadı. Hah. O kuleyi aldılar. Kule takası o çok ucu ucuna. Ama kule takası yapacak ya. O illa yapacak. Sağdan saldıralım mı? Evet saldıralım. Çok güzel. Onu basmak hiç güzel bir fikir değildir arkadaşlar. Şöyle ben bir ateş topu atayım. Şimdi size şöyle bir tüyo verirsem. Defans yaptığınız kartlarınız atağa çıkarsa çok güzel defans yapmışsınızdır anlamına gelir arkadaşlar bu. Haberiniz olsun. Böyle bir şey yapacağı çok belliydi. Ondan oklar. Çok güzel. Koruduk ama yine de hasar yiyeceğiz bir tık. Şimdi o kuleyi her an bir şey yapacak. Ona büyü basar evet dedim. Okları yok. Ha, ama o da bize saldıracak. Şöyle ateş topu arkadaşlar çok güzel. Şimdi elinde havayı vuran kartı yok. Yani saldırabiliriz. Domuzcuklar atacağı çok belli. Bekleyelim. Şimdi benim şöyle bir oklar basmam benim için iyi bir şey. Tamam. Tomruk basacak. Aa, tomruk basar diye sonra düşünüyorum. Ama onu ana kuleyi vurdurmam. Arkadaşlar o büyücüye hiçbir şey yapmazsa kule gider.
Gene gitti kulesi. Aa, yattı. Ama ilk kule gitti. Kurtulamaz. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar, sonraki maçımıza geldik. Faygo. Karşımıza Türkler gelse güzel olacak. Şimdi gene de sesini bilmiyorum. Bekleyelim. Ya şimdi ufak bir saldırı yapabiliriz. Şöyle tam sağdan. Bekliyoruz arkadaşlar. Yarasalar. Ama yarasalar etki etmez. Hiç yoktan etki ettiler ama iyi de vurduk. 500 can. Aha cadı oynuyor. Yani cadısını kesmeden ben balon atamam. O balon çöp olur. Şimdi ben onu böyle bir atağa çıkartırsam ben bu kartları. Çok güzel. O yavru ejder illa ölecek. O yavru ejderin şansı yok arkadaşlar. Sıfır. Aa, hatta. Şansı varmış. Ama vuramaz. Cadısı var. Yavru ejderi ve Hog Rider. O çok kötü oklar. İskelet fıçısıyla saldıralım. Şöyle bir oklar tahmini. Pek de iyi olmadı ya. Ama kuleyi vurduk. Saldırmayalım beyler. Şimdi saldırabiliriz. Ya da saldırmayalım. Cadı bastı. O cadı alır bize. Bekleyeceğim çünkü köprüden cadının önüne bir şey daha spamlar diye düşünüyorum. Şimdi basarsak bir şey spamlarsa o da gidecek. Yavru ejder. Ama girecek. O kuleye girer. Son anda önlem. Evet, oklarını harcadı. Okları yok. Dart basamaz. Basarmış. İkisini de basarmış. Tam vurduk vurduk. Vurduk kuleye, o daha da önemli. Şimdi adamın şu anda o dartı alalım. O dartı almamız iyi oldu. Cadısı var, onu biliyorum. Yani o cadıya karşı bir tek böyle bir saldırı yaparsak bir nebze kurtuluruz. Heh. Şöyle bir ateş topu. İkisini de, evet, ikisini de vurdu. Bir de ben şöyle bir oklar basayım. Çok güzel. O kuleyi aldık arkadaşlar. Evrimli Tesla.
Tamam. Hala oklar basıyor ya. Abi de ben de böyle girerim o zaman. Ve aldık arkadaşlar. O zaman üçüncü maçımıza da geçelim. Ve ikinci maçımıza geçtik. Pardon, üçüncü. Arkadaşlar biraz takılabilirim, kusura bakmayın. Ha. Şu arkadaş daha önemli diye düşünüyorum. Çok güzel. Adamın şu anda inşallah iksir yoktur. Varmış. Tamam, o sağ kuleye vuracak. Onu ben söyleyeyim. Pardon, sol. Oklar. Hasarımız daha fazla adamdan. Şu anda öndeyiz arkadaşlar. Buna karşı şöyle bir taktik yapılır. Büyücü basarım. O düştüğünde büyücü zaten alacaktır. Buna da oklar gider. Şimdi ben sağ iskelet fıçısıyla saldırayım. Çünkü okları yok. Barbar Varili de deniyor. Evet, yok. Kulesi gitti. Aa, çok kötü oduncu. Gitti ki. O zaman ben şöyle iskelet ordusuyla gireyim. Al işte. Gitti. Gitti. Gitti kule. Gitti kule. Kule takası yapmayalım. Tamam. Sonunda kurtulduk arkadaşlar. Ama o kule gitmesi her an olabilir. Tamam, o kule hala hayatta. Kule hala hayatta. Korkmayalım. Şimdi oklar bastığımı biliyor. Yani büyücü basacağım. Büyücü basamam. Aa, çok kötü Tesla. Berbat diktim. Kule takası yapmalıyız artık acil. Yani oduncu da alacağım. Mini pekka atacak. Mini pekkası yokken de ana kule gidecek. Mini pekka yerine daha da iyisini attı. Çok yüksek harcadı. O kule gidecek. Oklar boşuna bastı. Şimdi sıkıntı ana kule. Ben o yavru ejderi bir şeyler yapmalıyım. Hadi arkadaşlar, çok güzel. Ha, onu ne yapacağız? Alev topu. Çok kötü alev topu. Adam kule gidiyor arkadaşlar. Aldık ki. Ben böyle bir de iskelet ordusu basarım.
Ha, oklar çok kötü bastı, aldık. O zaman dördüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü maçtayız. Karşımıza bu aralar hiç Türk gelmiyor. O zaman başlayalım. Cadıcı. Ha, bunun seviyeleri bayağı fazla. E ben ne yapacağım? Ateş topum yok. Bunun seviye çok fazla. Benim bir taktiğim var. Böyle bunu basarsın. Dart'a karşı bunu atarsın. Adam büyücüsü onunla uğraşırken adamı vuracaksın. Tamam, güzel defans. Sıfır hasar. Şimdi onu korumak için yüksek hasarlı bir şey atacaktır diyecektim. Onu atmadım. 1, 2, çok güzel. Şu anda öndeyiz. Korumalar. Bir şeye basacak bu. Mini Pekka tarzı bir şey. Ya basmayacak. Cadı. Oldu canım oldu. Biraz adamlar vuracak. Söyleyeyim. Bir de korumaya çalışıyor ya hala. O cadı kuleye bir tane vuracak. Tamam. Hala öndeyiz arkadaşlar. Havaya vuran hiç kart yok arkadaşlar. Cadısı yok. Yavru ejderi yok. Ha, dartı var. Balon bir tane vuracak dartla. Hiç vuramayacak. Tam zıttı dart balondan daha çok vuracak. Ama sonunda o kuleye iki tane vursa yeter ha. Ciddi misin? Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Basacak. Yavru ejderi basacak. Allah Allah, hiç basmadı. Normalde hep böyle bir atak yapardı. Elektro ruh tarzı bir şey basacaktır. Yavru ejder ama çok yamuk yavru ejder. Korumaları mantıklı. Yani o yavru ejderi ben ortalarım. Şuraya da bir oklar. Mükemmel. Tamam, o saldıracak. Oduncuyla dikkat dağınıklığı. Bir de balon. Arkadaşlar o kuleyi vuracağım. O kuleyi vuracağız. Venus. Aa, sarmaşıklarla asla vuramayız. Şöyle bir iskelet ordusu. Vurdu, vurdular. Arkadaş bu dart ne vuruyor?
Sinir oluyorum var da. Şu cadıya var ya. Nerf desek YouTuber ünlü kanal değil diye nerflemiyorlar. İlla YouTuber olun diyorlar. Saldıracağız. Başka çaremiz yok. O balon da gitmez ki. Vine'sı var. Bak. O zaman ben de sağdan giderim. Solu boş verdim. Yani sol kuleyi illa alacak. Çok kötüyüm. Helal olsun ha. Şöyle bir basarsam onun dikkatinin dağınıklığı çok güzel. Bundan yararlanın. Şunu bir cadıya kitleyeseydik ya. Adam kulelerimi Vinus'la alacak. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, bir sonraki videomuz için hoşça kalın.